Arkadaşlar selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Zygo'nun hesabındayız. Firavun yükseltiyoruz arkadaşlar. Hep istemişimdir Firavun'u yükseltmek. Yani Firavun şu anda oyuna gelmiş geçmiş bana göre en iyi X Suite arkadaşlar. Bu yüzden bu yüzden Zygo'nun hesabında şu anda tamı tamına yirmi dört bin beş yüz doksan yedi adet U C'miz var. Bununla Firavun yükselteceğiz arkadaşlar. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Şu anda Firavun'un seviyesi beş seviye arkadaşlar. Son görünüşü alacağız. Tamam mı? Son görünüşü aldık mı bize yeter arkadaşlar. Bunun için açılım yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar Galadriel X Suite yeni geldi biliyorsunuz. Gerekli materyalleri tamamlamak için Galadriel X Suite'den bunları karşılayacağız. Bu yüzden Bu yüzden tamam mı? İnşallah şanslı oluruz da burada kolay kolay hepsini alırız diyorum. Kameramı da şuraya alıyorum arkadaşlar. Ailemi de buraya koyuyorum. Belki videolardan biri yürür de orada gider bir popülerlik alır. Neyse. Arkadaşlar zaten Zygo biraz açılım yapmış. iki yüz yediye kadar açılımı yapmış. Biz de üç yüze tamamlayıp buradan gerekli malzemeleri, ödülleri, parçacıkları alıp tamamlayacağız arkadaşlar. Bu arada bunu yaparken de canlı yayındayım. Canlı yayından beni güldürmeye çalışanlar var. Güldürmeyin. Neyse arkadaşlar, ilk günün ilkini basmakla başlıyorum. E biliyorsunuz ya, günün ilkini basmasak olmaz. iki, üç. Sanki tek atacağız. Sanki sete tek atacağız ha. Bakalım. Evet, tek attık ama bir tane boyaya tek attık. Neyse arkadaşlar, şuradan bir ödüllerimize bakalım. iki yüz doksan altı tane ödülümüz var. Aşağısı zaten üç yüz olunca bir tane X Suite'i garanti veriyor. Ama orası üç yüz olunca ben iki tane de ayrı ayrı basacağım. Burada yükseltmeye çalışacağız. Arkadaşlar yükseltmemiz için gereken parçacıkları da size söyleyeyim. Göstereyim böyle. on tane gümüşten lazım. Bir tane <laughs> sarıdan lazım. Kaç tane bu? Neyse. Biz böyle onlu yapıştıracağız arkadaşlar. Onlularla böyle devam edeceğiz. Parça kasmamız lazım. Parça kasmamız lazım. X de gelirse fena olmaz. M G de gelirse fena olmaz. Molotov geldi. Bir daha basıyorum.
Bir daha basıyorum. Bakalım ne geldi arkadaşlar. Canlar iki tane bomba üst üste ve çevik hayalet başlığı geldi. Hiç kullanmayacağız. Bir tane de emoji geldi. Buradan bu aynı şeylerin gelmesi bize iyi çünkü parçacığa dönüşüyor. Arkadaşlar bir onlu daha basmaya hazırlanıyoruz. Basmaya hazırlanıyoruz. Bir onlu daha yapıştırdım. Bakalım ne çıkacak. Bir bomba daha geldi. İkişer sarı parçadan daha geldi. Arkadaşlar bunu gelmesi güzel oluyor. Çünkü bizim de zaten sarı parçaya da ihtiyacımız var. Gümüş parçaya da ihtiyacımız var. Bir onu daha yapıştırmadan önce solda kontrol etmek istiyorum. iki yüz yetmiş beş olmuş. Bir onu daha gönderdim. İki tane oradan geldi. iki, dört, altı tane geldi. İyi, iyi, iyi. iki yüz doksan iki oldu arkadaşlar. Bir onlu yapsam kesin garanti gelecek. Ben bunları tekli tamamlamak istiyorum. Ben bunları tekli tamamlamak istiyorum. Tam üç yüzüncü sandığı gönderdim. üç yüzüncü sandıkta da emoji aldık bu arada. Arkadaşlar normalde buradan tamamlamışız. Almamız gerekiyor. Ben bunu kendimde de açmıştım. Sonrasında iki tane daha açınca bana X suite verdi. Bu hesapta da deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz arkadaşlar. Birini bastım. Bakalım bakalım bir şey verecek mi? Vermedi ama on x seksen oldu. Güzel oldu. İkinci onu da bana vermişti. Bakalım bu onu da verecek mi arkadaşlar? Şu an ben de heyecanlıyım. Ben de heyecanlıyım şu an. Vermedi. Şu an vermedi arkadaşlar. Bir tane daha bastım arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Kesin çıkacak ya. İçime doğdu. X üç çıkacak. Doğdu şu an. X üç. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bu onluyu hesap sahibi Zygo'nun şansına gönderiyor. Bakalım uğursuzluk bende mi onda mı? Geliyor. Bir tane kask, bir tane bir şey bir şey. Kardeşim biz uğursuz muyuz? Ne oldu ben anlamadım ya. Zygo dedik hemen bir şeyler vermeye başladı ya. Bir tane daha Zygo için basıyorum. O şanslı arkadaşlar. Bir tane daha basıyorum. Bastım bir tane daha.
Haydi ver onu. Bu da Zygon'un şansına. Asa Molotov verdi. Lan yüz kırka döndü ya. yüz basmaya devam ediyoruz. Bir onu da yapıştırdım. Bunu da moderatörümüz için bastım. Abi şaka mısın ya? Hepsinin adına bir şey diyorum. Bir şey çıkıyor. Kendi adıma bastırıyorum, hiçbir şey yok. Bunu var ya, bunu, bunu kendi adıma basıyorum bak, izleyin. Bunu kendi adıma bastım. İzle, aldım X-Suite'i. Bak izle. İzleyin bak. Gördünüz mü? İki tane başlık çıkardım. Bir şeyler bir şeyler daha çıkardım ha. Ya. Siz bir tane çıkarıyorsunuz, ben iki tane çıkarıyorum. Hadi bakayım. Bir arkadaşımız dedi ki hiç durmadan onlu devam et dedi. Yani ben hiç durmadan onlu bassam belki bana da çıkar. Ama hadi deneyelim bakalım. Bir onluyu bastık. Onludan hiç çıkmadan basacağız dedi. Bakalım ne olacak. Molotov, parçacık. Güzel. Güzel. Onludan çıkmadan dedi. Çıkmadım. Tekrar onlu bastım. Bastım tekrar onluyu. Yine başlığı attı. Buradan da X on verdiği için bayağı bir bizlere faydalı oldu. Çıkmadan son onluyu da basıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bir durum güncellemesi yapalım. Başlık verdi. Bize başlık değil X-Suite lazım. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu videoyu düzenleyeceğim. YouTube kanalımda paylaşacağım. YouTube kanalım O bir Starmen. TikTok kullanıcı adımla aynı. Burada TikTok profilimde de YouTube kanalım var. Oradan da direkt gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden abone olan olursa çok teşekkür ederim. Oradaki videolarıma da göz atmayı unutmayın diyorum. Bir tane animasyonu geçti basacağım. Belki tak diye çıkar. Haydi bakalım. Pat. Hay senin kaskını. Ne verecek? Bastım. Zort. Bir daha bastım. Bir daha bastım.
Sonunda be. Sonunda X Suite'i aldık. Hele şükür. Hele şükür X Suite'i aldık arkadaşlar. Oh. Bir de ikinci X Suite'i sona bırak. İkinci X Suite'i sona bırak dedim. M G bırakmış. Oy. Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aldık arkadaşlar. Manyak oldu bu. Şimdi sol taraftan bin taneyi toplayabiliriz. Arkadaşlar bak, bunu anlatıyorum. M G üç tattı. Eğer biz X Suite'i almadan burayı açsaydık bize X Suite verirdi. Bize bin parça vermezdi. Bize bin parça verseydi biz çoktan parçayı alırdık. Yolumuza bakardık. Sağ üstten al. Tamam, bundan bunu topluyorum. bin parçaya çevirdim. Ödül alma yerine girdim. Buradan sarı parçacıkları toplamaya diyorum. Ne kadar alabiliriz? yüz otuz sekiz tane. yüz otuz sekiz tane büyük ihtimalle yetmeyecek. Hemen bir kontrol edeyim. Zırh dedim. Firavun'a girdim. Yetiyor arkadaşlar. elli iki tane fazla almışız. Bir kişi demişti on iki K'da verecek diye. Kaç K? on iki bin sekiz yüz. Harbiden verdi on iki K'da. Ama bayağı bir bize yani şey oldu yani. Bayağı bir zorladı. Benim mesela kendi hesabımda bu kadar zorlamamıştı. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Zırh X dedik. Aşağı indik. Firavun son görünüş. Yükselttik. Haydi bakalım. Firavun son görünüşe kavuştu. Burada da babalar gibi Firavunumuz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Jet.
Enemy down! Clear!
Hadi attım rush'ı.
Enemy down!
The blue team is in the lead.
Alto bu sana yeter. Alto.
Enemy down!
Nate mi çekti o?
Kill.
NATO şamar olanları demiyor. Bu
No mercy. Reloading.
<laughs>
Target down.
Merak ediyorum. E karakter kendine göre.
Expired. Enemy down.
Öyle arkadaşlar, öldürme mesajı da bu şekilde sizlere göstermek adına bir arena girdim. Normalde Klasik Livik'te deneyecektim aslında.
Killing spree for the blue team!
Deneyebilirim ama belki yarın videoyu eklerim.
Nice shot.
Oyundaki çitleri nasıl küçültecek kral? otuz kişi. Bunlar Allah'a emanet.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Reloading.
Ama ya. <laughs> Zaygo keyfi yerinde bize bir rap atarsın artık diyor. Arkadaşlar ben Zaygo değilim.
Enemy down. Cover me. Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
İşte bir tane vurursun da ikinciyi vurmazsan sıkıntı kral.
Nice shot.
Yanımdakini vurdu. Yanımdakini vurdu. Bakalım bir tabancayla nasıl?
Blue team victory.
Tabancayla da normal öldürme usulü geliyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Evet arkadaşlar, böylelikle Firavunumuzu da altı seviye yapmış bulunmaktayız. Zaygo'ya hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Unutmayın, sizler sayesinde büyüyoruz. Her like, her yorum bir destektir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim bu destekleriniz için.
He, abone oluyorsunuz ya, bildirimleri de açmayı unutmayın ha. Paylaşınca ilk siz göreceksiniz. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun, kendinize çok iyi bakın. Bye.